Düzce'de dün akşam saatlerinde meydana gelen olayda kaza kurşunu sonrası hayatını kaybeden AK Parti Cumayeri Gençlik Kolları Başkanı Eren Tunçel son yolculuğuna uğurlandı. Olay gece saatlerinde Cumayeri ilçesi Hamasçık köyünde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre AK Parti Cumayeri Gençlik Kolları Başkanı olarak görev yapan Eren Tunçel, arkadaşlarıyla sohbet ederken tutukluk yapan silahının tutukluğunu gidermek için çabalarken silahın ateş alması sonrası kalbinin alt kısmından yaralandı. Tunçel arkadaşlarının haber vermesi sonrası olay yerine giden sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Gümüşova Entegre Hastanesi'ne kaldırıldı. Genç şahıs burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden Eren Tunçel için Cumayeri dokuz Değirmen Köyü Merkez Camii'nde cuma namazını takiben cenaze namazı kılındı. Cenazeye Düzce Valisi Selçuk Aslan, AK Parti Düzce Milletvekilleri, siyasi parti temsilcileri, belediye başkanları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Eren Tunçel'in cenazesi kılınan cenaze namazı ve alınan helalliğin ardından dokuz Değirmen Köyü mezarlığına defnedildi.